Merhabalar arkadaşlar. Mesela Minecraft ikinci sezon var. Birinci bölümden başlıyoruz. Yeni sezonumuz hayırlı uğurlu olsun diyoruz ve oyunumuza başlıyoruz. Önce bir tane oda yapalım kendimize, oda gibi bir şey. İkinci sezon yazalım. Diye back basacaktım. Böyle bir yere geldik arkadaşlar. Bir de yeni skinsim. Kendim bilgisayardan yaptım ve telefonlara koydum. Minecraft Pocket Edition. Önce ağaçlarımızı kıralım. Durun. Hadi ya. Çok yavaş kırıyor. yedi tane oldu. Bir tane crafting table yapalım. Yaptık. Hı. Sticks yapalım. Balta. İki tane yapalım. He. Çok yavaş kırıyor çünkü. Niye bu ağaca geldik ki? Arkadaşlar bu Minecraft Pocket Edition'ın hilesiz artık tanıtacağım. Hile falan yok. Çünkü birinci sezonda hileler yaptım. Ondan dolayı hiç zevki çıkmadı. Daha yeni sezonda daha iyi şeyler yapacağız sizlerle. Önce bir evimizi yapalım. Aa, köy buldum arkadaşlar. Uuu, iyi köy. Gördünüz mü, köy buldum. Bağışları kesmeliyim. Kafadan bir köy buldum. Bunları sonuna kadar yapacağım çünkü köye yakın bir tane. Aa, siz kimsiniz lan? Defol git. Burada şey olması lazım. Çünkü her köyün içinde bir yer. Aa, kendi kendine kırıldı.
Buralarda şey olması lazım. Hani içine giriyordunuz. Chest, chest vardı. O chest'i açtığınızda full şeyler veriyordu. O olması lazım arkadaşlar. Çünkü her köyün içinde var. Heh. Bu mu? Bu mu? Budur evet. Ve yangına başlamış. Anasını siktim. Çabuk almalıyız onu. Gö kafadan da girdim arkadaşlar. Ne yapalım? Buradan böyle girmeliyiz. Hemen kıralım. Alalım. Görev tamam. Yangın çıkmadan tamamladık. Bir tane daha olması lazım. Çünkü ikili köy. Bu ileride de var köy. Aha buldum yine. Çok zengin olacağız gibime geliyor. Hayır yokmuş. Bu köyden ayrılalım. Ne yapacaktık? Hı, tamam. Tamam. Hop, niye ben bunları kırıyorum? Çünkü turuncu ev yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Evimi tek başıma yapacağım. Bu demiştim önce, e, şimdi birkaç dakika önce. Hilesiz. Hmm. Sesim kısıldı arkadaşlar, özür dilerim. Ya ağacı kesecektim. Kırılsana lan. Of, bunu giyelim. Allah aşkına üç tane verilir mi? Kaç tane olur? Bir sürü yapmamız lazım. Küçük bir ev yapacağız. Sonra büyütürüm ben.
Sonra maden yapacağız. Bütün ağaçlar havada. Bu madenlerin içine gireceğiz. Önce şey yapmamız lazım. Şey, meşale. Tamam yeter. Buraya evimizi yapalım. Önce evimizin ya bu ne ya? Delirdi. İyi ki bu turuncu bloklar var. Bura, bura. Böyle geçirelim. Çünkü su var burada arkada. Buradan uzatalım. Çünkü fazla büyük yapmama gerek yok. Zaten tek içinde kalmak için yapacağım. Çok büyük mü yaptım ya? Ya bu ne? Böyle geçirelim. Önceden yatak yapmalıydık. Bu ne ya?
Fazla uzun yapmayalım. Lan sen niye bakıyorsun? Hiç. Yemeğimiz var arkadaşlar. Canımız giderse yiyeceğim. Ya sen bir geri zekalı mısın köylü amına? Küfür etmek istemiyorum. Siktir git. Ya ananı sik. Ya sen de git. Burada ev yapıyoruz yarrak. Siktir git ya. Kaç dakika oldu? Dur şimdi bakarım. on dakika oldu arkadaşlar. Kapkaranlık olmaya başladı. Bir bok göremiyorum amına sokayım. Aa, şeyimiz bitti. Baltamız. Bir bok göremiyorum. Siz görüyor, görebiliyor musunuz bilmiyorum. Tamam. Ölmesek iyidir, böyle atlıyoruz. Allah Allah.
Bir karanlık oluyor ya. Gündüzleyin yine ağaç kesimine devam edeceğim çünkü az kaldı ağaçlar. Saçma sapan bir ev yapmak istemiyorum. Bir tane kaldı. Var mı daha? kırk tane var. kırk sekiz daha doğrusu. Lan bir bok göremiyorum artık. Keşke önceden yatağımı yapsaydım. Şimdi uyuyacaktım. Gündüz olacaktı. Daha kolay yaparım. Az kaldı. Bir bok göremediğim için tek buraları görebiliyorum. Hı? Gideceğim bunları avlayacağım. İki koyun var burada. Hadi ya, bir tane daha lazım. Uyumak istiyorum. Kabus görüyorum her gün. Ay yar. Çiçeklere bak la. Aman koyayım Aysin. Gündüz olmaya başlıyor arkadaşlar. İyi güzel. Ama bir tane daha koyun bulunamıyor. Bok gibi.
Bizde elektrik gitti arkadaşlar. Yatağı yapmadan bitirmeyeceğim arkadaşlar. Yatağı falan yapayım. Bir koyun bulmalıyım arkadaşlar. Evin yarısı tamamlandı. Koyun, koyun bulmalıyım. Böyle şeyin amına koyayım ya. Bir tane koyun kaldı. Bir tane koyun bulunamıyor. Hiç yok. Çok uzaklaşmıyor. Kaybedersem boku yerim. La bu koyunlar nerede ya? Siktir edin bu koyunları. La sende koyun vardır köylü. Siktir amına. Niye saldırmıyor bu köylüler ya? Burada bir bok yoktur kesinlikle ama yine de deneyelim. Şimdi bakmıştık. Yemek için bu domuzları alalım. Ama küçük domuzlar bir bu. He, bu küçük değilmiş.
Kaç tane verdi? Bir tane. Koyun, koyun. Allah'man koyun buldum arkadaşlar. Yatağımızı da yapmış oluyoruz. Şimdilik bir yatak yapalım. Crafting table'ımızı koyalım. Ve yatağımızı alalım. Crafting table'ımızı evimizin içine koyalım. Oha! Gördünüz mü büyükleşmeyi? Şimdi evimi bulmalıyım. Heh, evimi buldum. Hoppa! İyi başladık. Ve baltamız da bitti anasını satayım. Bir tane balta yapalım. Çünkü cam için yerler bırakacağım. Bir tane tahta balta yapalım. Evimizin içini bitirelim. Ev yapılmıyor mu bakalım. Ay, kapı. Hı, kapı da yaptık. Hı. İçini diğer bölümde yaparız arkadaşlar. Şu an zor, zor yaparız çünkü. Hı. Kapımız tamam. Evimizin camlarını yapalım. Evin içi çünkü aydınlık görmüyor. Hı, böyle yapalım. Chest'imiz var mı? Evet var. İyi, chest'imiz de olmuş. Bu üstünü kapatabiliyorsak kapatalım. Kapatamayız. Ama iyi olur, evimiz güzelleştireceğim sonra. Önce bunları böyle dizelim. Chest'imizi buraya koyalım. Yatağımızı da Buraya da koyalım. Eşyalarımızı chest'imize koyalım. Videoyu burada bitireceğiz arkadaşlar. O elmamız da var. Yemeğimiz. Güzel. Bu bölüm iyi geçti arkadaşlar. Güzel bölüm. Burada bitirelim. Çıkışımızı yapalım. İyi günler arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın arkadaşlar. Ama like atmayı unutmayın öncelikle. Abone olmak için aşağıdaki benim adım, kanalımın adının yanında abone ol diyor. Ona basın. Abone olabilirsiniz. Onun sağında da like tuşları var. Ona bastığınızda da like atabilirsiniz. Ama çok beğeni lazım. Beğenmeyi unutmayın. Like bombası. Güle güle arkadaşlar. Bir türlü çıkışı yapamadım. Güle güle arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.